İyi de mısır olmuş etrafta.
Benim ya benim ya yayanımın tarlaları orada. Vallahi taban görünmüyor.
Oğlum nereye git? Oğlum öbür tarafta.
Ben görüyorum ya. Ne taban orada.
He? Taban ne lan, öbür taraf mağara gibi lan.
Yo yo Mesut abi gözüküyor, taban boş.
Sonra var ya mağara gibi resmen.
Vallahi ya, görünmüyor ki.
Taşları gördü.
Vallahi çok sakat, gel gel.
Evet, Köseali Köyü'nde obruk oluştu. Allah'ım esirgesin ya Rabbim ya Rabbim Allah'ım. Derinlik on metreye yakın. Güneşten gözükmüyor ki. Çok tehlikeli. Ben çıkacağım, fazla şey yapamıyorum. Mısırlar içinde. Allah esirgesin.